Günde yüzlerce video yüklenen ve milyonlar hatta milyarların kullandığı platform olan YouTube'da hiç Ø harfini arattınız mı? YouTube'un karanlık tarafına açılan bir portal. Ø harfini YouTube'da arattığınızda karşınıza kan, içerikler, kafa kesme, korkutucu creepypasta videoları gibi dehşet verici videolar çıkıyor. Peki ya neden? Hadi gelin açıklayayım. Arkadaşlar, videoyu izleyenlerin büyük bir kısmı kanala abone değil. Abone olmanız bizim açımızdan çok değerli ve motivasyon verici bir şey. Bu sebepten kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok seviniriz. O zaman önce intro, ardından video. İyi seyirler. Norveççe, Danca, Faroece alfabelerinde ve uluslararası fonetik alfabede bulunan Ø harfini YouTube'da arattığınız zaman karşınıza onlarca rahatsız edici içerik çıkıyor. Örneğin araba kazaları, p***afik içerikler, korkutucu insanlar, mide bulandırıcı görüntüler, yaralı insan görüntüleri gibi, yani kesinlikle YouTube'da bulunmaması gereken ve yasak olan görüntüler karşımıza çıkıyor. İnternette çok fazla insan bu videoların Dark Web'ten geldiğini söylese de aslında öyle değil. İşin aslı şu: YouTube algoritması karmaşık, anlaşılması zor bir şekilde oluşturulmuş. Bildiğimiz tek şey algoritmanın alfabeyi ve harfleri Unicode'u tercih etmesi. Unicode ise her karaktere bir sayı değeri atayan bir endüstri standardıdır. Sistemin amacı farklı karakter kodlama sistemlerinin birbiriyle tutarlı çalışmasını ve dünyadaki tüm yazım sistemlerinin metinlerin bilgisayar ortamında tek bir standart altında temsil edebilmesini sağlamaktır. Örneğin A slash C account off anlamına gelmekte. YouTube'da bunu arattığınızda karşınıza adında account off geçen videolar çıkacaktır. YouTube algoritması da Ø harfi gibi karmaşık harfleri anlamıyor ve kalıyor. Zaten bu karşımıza çıkan rahatsız edici videoların hepsi gerçekten kan dolu, kafa kesmeli videolar değil. Halihazırda YouTube'da bulunan creepypasta videoların oynanmış ve bozulmuş halleri. Yani anlayacağınız insanlar korkutucu gözüken başlıklar ve oynanmış videolar ile birbirlerini kandırıyorlar. Peki ya videonun başındaki korkutucu içerikler ne oldu dersiniz? YouTube'un video kaldırma politikası bunun karşısında yavaş kalıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha farklı içeriklerde görüşmek üzere.